Herkese iyi günler kanalımın değerli izleyicileri. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Harika ve göz okşayan paylaşımları kanalımda izlemek için kanalımı izlemede kalın. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in en son paylaşımlarını sizler için sunuyorum. Ekranların ve dizilerin başarılı oyuncular sırasında olan Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in güzel fotolarını izlemeye devam edin. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve like etmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın.